Lig'in 13. haftasında Denizlispor Alanyaspor'u konuk ediyor. Alanyaspor liderliğini pekiştirmek istiyor bu maçta. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bu hafta puan kaybettiğini tekrardan hatırlatarak Denizlispor Alanyaspor maçına yavaş yavaş geçiyoruz. Denizlispor da ligde sondan ikinci basamakta olduğunu hatırlatalım. Hatta son sıraya demir atmış diyebiliriz Denizlispor için. Şöyle puan durumuna baktığımızda Denizlispor'un 11 maçta 6 puanı var. Hemen üstünde Erzurum ve Ankaragücü'nün 9'ar puanı var ve iki takım da artık son hazırlıklarını yaptı ve maça ev sahibi Denizlispor'un vuruşuyla başladı. Şimdi her iki takıma da başarılar diliyoruz. Mustafa Yumlu'yla şimdi ilk hata geliştiriyor Denizlispor. Higuito, Rodega verdi Barov, Barov, Barov ısırlamadı Siopis. Alanyaspor'un tecrübeli oyuncusu Siopis girdi araya. Şimdi top tekrar Siopis'e. Siopis ortaya döndü. Salih Uçan uzun oynadı. Bölgede Özgür Çek var. Papis ise Aissati araya girdi Aissati ve şimdi pasını Muravski'ye aktardı. Muravski, Barov. Tekte oynama düşüncesi. Orada Onur Bulut girdi araya. Alanyaspor'da şimdi Efecan. Tekrar Onur. Verdi pasını Siopis. Etkili gelme çabasında Alanyaspor. Kaleci Stachowiak topun sahibi oldu ve hemen eliyle başlattı. Sako pası geldi. Calma Campos'un önünde kaldı top. Ben Yusuf kademeye giriyor. Sise yatarak müdahale. Köşe vuruşu diyor maçın hakemi. Son müdahale Papis Cisse'den olduğunu tespit etti yardımcı hakem ve out'u işaret etti. Şimdi tekrar Alanyaspor sağ kanattan atak girişiminde. Efecan. Efecan verdi pasını Siopis. Sağda Barov girdi araya. Şimdi Barov aldı. Ben Yusuf pas geldi. Bakasya Papis'e gol şansı. Solda bir boşluk. Calma vurdu kaleci Stachowiak. Büyük bir hata geldi ama neyse ki çok daha büyümedi. Şimdi pas geçmedi. Yine Calma Campos yine girdi araya. Salih. Papis Cisse yatarak müdahale. Sake'den çok kritik müdahale şimdi Muravski, Aissati. Hugo Ito. Aissati. Verdi pasını.
Sacho derinlemesine koşu var. Aissati çekti şimdi topu. Salih Uçan'ın müdahalesi var. Köşe vuruşunu Denizlispor kullandı. Şimdi Özgüçek'le bir kafa gelir mi? Geldi kaleci. Marafona topun sahibi oldu ve maçta da 22. dakikaya giriyoruz artık. Denizlispor 0, Alanyaspor 0, maç devam ediyor.